Korona süreci ve diğer hastalıklar bizi nasıl yorar? Zayıf bağışıklığı olanlar, yaş, kronik hastalıklar, beslenme eksiklikleri, stres, bunlar hepsi bizi etkileyen hastalık çarpanlarıdır aslında. Yani diğerlerini yönetemiyoruz. Bunlar elimizde olan bir şeylerdir. Yetersiz sıvı tüketmemiz, günde en az kilogram başına, yani daha doğrusu vücut ağırlığının yüzde üç kadar bir sıvı alınması gerekiyor. Yani yüz kilogram olan bir kişi üç litre su, yetmiş kilogram olan bir kişi ideal kilosuna göre iki nokta bir litre sıvı alması lazım. Bu bağışıklığımızı güçlendirecek en önemli sorunlardan bir tanesi sıvı alımıdır. Düzenli bir uyku, günde yedi sekiz saat bir uyku bu bağışıklığımızı güçlü tutar. Ee, bağışıklığımızı güçlü tuttuğu için de e, strese karşı da bizi koruyor. Kilo sorunu varsa kiloda vermemize yardımcı olur. Kronik kalp hastalıkları, diyabet hastalıkları, uykusuna kesinlikle dikkat etmesi lazım. Beslenme konusuna geçersek eğer, e, günde en az beş porsiyon sebze meyve tüketmeleri gerekiyor. Yani iki porsiyon sebze yemeği, üç porsiyon meyve tüketirlerse bu içerdiği vitamin mineral açısından vücudu bağışıklığını güçlü tutar, hastalıklara karşı bizi dirençli kılar ve koronaya karşı, diğer, diğer hastalıklara karşı bizi korur. Bağırsak floramızı iyi tutmamız lazım. En önemli bağışıklık e, güçlü tutan bunlar da aslında bizim. E, yani bağırsak florası dediğimiz binlerce bakteri var. Hücre sayımızdan fazla daha da fazla bakteriler var. Bunlar e, fermente ürünler dediğimiz süt, yoğurt, kefir, turşu, e, bunlarla besleyeceğiz. Bunlarla beslediği takdirde vücut daha güçlü kılar kendini. İkinci beynimizdir aslında bunlar. Eğer bağırsaklarımızda bir rahatsızlık varsa zayıf, bağışıklığımız zayıflar, korona karşı dirençsiz hale geliriz ve küçük bir e, koronaya maruz kaldığımız zaman da hemen vücut direnci zayıflar ve hasta e, gün sayımız artar. Ya da hastayken de iyileşme süremiz uzar. Yani eğer e, düzgün bir şekilde vitamin mineralini almış, D vitamini eksikliği olmayan, kalsiyum eksikliği olmayan, çinko selenyum eksikliği olmayan, özellikle korona hastaları için söylüyorum, hastalık süreci neredeyse yarı yarıya kısalıyor. Yani iki haftada hastanede kalması gerekirken bunu dört beş günlere çekebiliyoruz. Çünkü çoğu klinik hastalarımızda D vitamini eksikliği, selenyum eksikliği, çinko eksikliği, eksikliği görülüyor korona yakalananlarda. Bu yüzden D vitamini nasıl alacağız? D vitamini özellikle e, yazın almamız gereken bir vitamindir. Çünkü besin yoluyla ancak yüzde onunu alabiliyoruz. Günlük bir on beş dakika, yirmi dakika güneşe çıkmamız gerekiyor. Yeterli ve dengeli beslendiği için bir kişi yaşı ilerlemiş dahi olsa, kronik rahatsızlığı dahi olsa en azından hafif bir şekilde atlatmasına sebep olur, yardımcı olur. Ya, koronayı taburcu olup evde geçirmeye çalışanlar artık yani ağırlığın e, Stresi azaltıp hastaneden taburcu olanlar genelde nasıl beslenmesini istiyoruz? Bol proteinli beslenmesini istiyoruz. Bu bol proteinli dediğimiz vücut baş, e, kilogram başına bir nokta iki bir nokta beş gram alacak şekilde, yani, yani yetmiş kilogram e, bir ideal yetişkin kişinin ortalama e, yetmiş beş seksen gram protein alacak şekilde beslenmesi gerekiyor. Yumurta, süt, yoğurt, ayran, peynir, e, kuru baklagil yemekleri, e, bunlar bizim protein bakımından zengin ürünlerimizdir. Eğer yeterli ve dengeli beslendikleri takdirde korona sürecini çok çabuk daha rahat şekilde atlatırlar.
Rıza alın, mutlu kalın, haydi.